Ve şu anda Zwolf'ta kaldırılacak.
Kairos düştü.
Frozen Kairos'u yakalamayı başardı. Hem de açıklarda yakaladığı için Kairos skorunun garantisi burada Nexia kadrosuna gelmiş oldu. 18. skor anlamına geliyor bu.
4'e 3.
Rocky açıklarda Frozen onu da yakalamayı başardı.
Onu da düşürüyor.
Pozisyon 4'e 2'ye gelmiş durumda. Rookie'ye doğru geçebilecek mi Futa Espor oyuncuları diye bakıyorum. Nexia'nın bütün oyuncuları ayağa kalktı. Hücuma başladı. Sevian yakına doğru geçen oyuncuyu düşürmeyi başaramadı. Dokunma. Rookie skorun garantisini aldı ama Rip Seven Yekta'yı yakalarken Sevian da Zwolf'u yakaladı.
Daha düştü. Posta düşüyor.
Pozisyon 2'ye 2'ye geldi. Futa oyuncuları şu anda skorları toplamak isteyecek.
2-1.
Frozen 2'ye 1 pozisyonda oyuncuları bitirmeyi başardı.
Watch.
Mermiler gelecek. Kaiser'in bulunduğu pozisyona bakar mısınız? Çok kritik pozisyonda duruyor. Scarlett yakalamayı başaracak. Altta düşürüldü. Full da düşürüldü. S2G ekibi neredeyse Kaiser dışında mermi almadan burada takımı bitirmeyi başardı. Düşecek son HP öyle de oldu. Beşiktaş 3. olarak oyuna veda ediyor artık. Octavian ve karşısında iki tane Fireflux oyuncusu var. Mermiler gelecek. Fireflux günün son karşılaşmasını kazanmayı bilecek. Duyması lazım, duyması lazım şu anda. Duydu, ayağa kalktı, mermileri gönderdi ve Ozarox galibiyeti almayı başarıyor.
Gördü, gördü, gördü. Yani az önce şunu söylüyordum. Vampire oyun sonunda Gladiator harika.
Çok güzel Reis Meku yere çekmeyi başardı. Hydra CBS ile şovunu yapmaya başladı. Oyuncular bir bir yere çekiliyor.
Müthiş.
Gladyatörlerin sonu gelirse Resuci ciddi bir avantaj sahibi olabilir. Gladyatörler oyuna veda edecek. Ne diyor Bak güzel atışlarla birlikte Debuarte'den bir oyuncuyu düşürmeyi başardı. İleriye doğru hamlesini yapacak. Ace'e doğru da mermileri gönderiyor.
Çok iyi mermi.
Wild neler yapıyorsun? Tapok tek başına.
Çok iyisin.
O da bitirildi. Wild inanılmaz hamlelerle. Belki de galibiyeti Regnum Carya'ya getiriyor.
Bunlar şu anda artık alanla beraber ilerlemek zorunda kaldığı için bir müddet sonra açığa çıkacaklar. Çok iyi yakaladık.
Tron ilk oyuncuyu düşürmeyi başardı. Artık 3'e 1 pozisyon. Reva Tron'u yakaladı. 2'ye 1 pozisyon. Reva'nın tonu çok az.
Regnum Karya.
Loxi Revo'yu da yakalıyor. Regnum Karya 2'de 2 yapmayı başarıyor. Ne güzel bir performans. Ne güzel bir performans. Winner winner.
21 puan. Bray'la da Fireflux'ın savaşı burada ciddi sürüyor. Buradaki gürültüyü muhtemelen duyacak. Melise bitmek üzere orada artık.
Durmasını geçti burada DBS'le beraber Catch. İlk rakibi Kör Cerrah'ı düşürdü ve Pospik'te bir can. Rakiplerine bakalım bir dur diyebilecek mi? Catch'e güzel bir cevap geldi. DBS ile beraber.
4'e 3'lük bir adam avantajının olduğunu söyleyelim Wildcats'in. Loxi bombayı gönderdi. Loxi Defoe'yu yere çekmeyi başardı. Loxi Lux'ı da yere çekti.
Defoe da Lux da yerde.
İki oyuncuyu birden yere çekmeyi başardı. Loxi neler yapıyorsun? Şu anda pozisyonel avantaj olarak Regnum Carya'nın önde olduğunu söyleyebiliriz. Adam avantajı da Regnum Carya'da. Storm var karşısında, iki oyuncunun da elinde bombası vardı.
Kırcalı'nın attığı bomba çok iyi.
Kırcalı Storm'u da yakalamayı başardı. Buraya Espor oyun sonunda galibiyete gidiyor. Kane Naomi'yi yakaladı. Ve Buraya Espor günün son karşılaşmasını kazanmayı başarıyor.
Şimdi iki Avrupalıya karşı Nextria tek başına bir şeyler yapmaya çalışacak. Yekta Mati'yi indirdi.
Evet. Gladyatörler şu anda ilk üçe girmiş durumda. Melisa Sports dördüncü olduğu için ne yazık ki siz herhangi bir puan alamadınız. Ben aldım ama keşke almasaydım diyorum. Konne Power'da bir oyuncu hayattaydı. Gladyatörler de şu anda elenmiş oldular ve Nextria Beşinci karşılaşmadan sonra bir kez daha galibiyete doğru emin adımlarla gidiyor ve liderliği muhtemelen ele geçirecekler.
Nexria senin de söylediğin gibi burada maçı çözüyor, bitiriyor. Winner winner chicken dinner.
Falcon yukarıya doğru çıkmaya çalışacaktı.
En kardeş.
P6 dışarıda, o yakalandı Tospik tarafından.
Bitir ya. Bravo lan oğlum sana.
Şu gelecekler, Tospik vurdu.
Bravo lan sana. Bravo lan sana.
Tospik iki de vurdu. Bakalım 4 olacak partnerlerini yalnızca tarafı.
Bravo lan sana. Helal olsun. Helal olsun. Ağzına gitsin lan senin bu.
Tospik 1v4 Falcon'un oluyor.
Gitsin lan size bu. Ağzına gitsin lan size bu.
Mükemmel bir başlangıç. Yambanın üzerine doğru iki oyuncumuzla birlikte şu anda oyunu açmaya çalışacağız. Ren yakın mesafede SMG'siyle durdurmaya çalışıyor. L'ye Kisu tarafından yere çekildi. Sonrasında bir oyuncu daha düşürüldü.
Çok iyi.
Skor garantisi de alındı Melisa Espor.
Harika. Tek oyuncu kaldı.
İki skor puanı almaya çok yakın. Kisu canı çok az. Y'de onun da canı azaldı. O da bitirilecek ve Tiamba kadrosu bu nokta içerisinde elendi Melisa Espor. Sylas arkaya yaklaşmıştı.
Oo, bombaya bak.
Hamsici Karilio'yu yakalamayı başardı. Muazzam bir bombayla birlikte. Bakalım Senetexa takım arkadaşını kaldırabilecek mi? Ön tarafa doğru sis bombalarını göndermeye başladılar. Sylas açıyı değiştirdi. Sylas'ın geçtiği noktaya doğru Senetexa bombasını gönderdi. Arkadan diğer iki S2G oyuncusu da geldi bu bölgeye. Alpha 7 şu anda çembere alınmış durumda. Yükseklik avantajına sahip taraf biziz. Revo Kalse yakalamayı başardı ama takas almamız lazım. Sylas Papaso'yu indirmeyi başarıyor. Sylas. Şimdi Senetexa'nın canı çok az. Onu da Hamsici indirmeyi başardı. Alpha 7'da yalnızca bir isim hayatta. James.
Şampiyonluk gitti Alpha 7'a. Alpha 7'ın şampiyonluğu gitti. Biz skorları toplu skorunu alalım.
Suk mermileri gönderecek, Hamsici yaklaştı. Suk mermileri gönderiyor. İlk oyuncumuz Silas'ı düşürmeyi başardı ama hala üç oyuncu alanın dışarısında kalacak şimdi Suk. Alandan da çok ciddi hasar alıyor artık. Bombayı gönderecek ama artık yapacak çok fazla bir şey yok. Temsilcimiz S2G ilk Miramar'da galibiyeti almayı başarıyor.
Winner winner chicken dinner.